Hayır, on iki ay var. Kaç hafta var diyorum. Şu arkadaki sarı şeyi inceleyenler bilecek. Bak buraya bakıyorsunuz, buraya. Sarı şeyi inceleyenler. Hayır. Orada zaman çizelgemiz var. Zaman çizelgesinde yazıyor.
Otuz iki.
Hayır. Bir yıl elli iki hafta. Başka soru soruyorum finale. Hazır mısınız?
Hazırım.
Yavru vatan neresidir? Kıbrıs olacaktı. Maalesef. Evet. Benim adım ve soyadım kaç heceli?
Beş.
Beş doğru. El sallayın, kapatıyorum.